Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Lisa hakkında olacak. Çok uzatmadan videoya geçelim. Havaalanında bir adam bir idolü veya kişiyi çekiyor. Geri geri adım atıyor ve sert bir şekilde Lisa'ya çarpıyor. Lisa ise çantasından bir malzemesini bulmaya çalışıyor. Adam Lisa'ya çarptıktan sonra Lisa'dan özür dilemiyor. Blinkler ise adama tepki çıktılar özür dilemediği için. Lisa'nın yüz şekline bakarsanız üzülmüş gibi göründüğünü anlarsınız. Videoya bakalım. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşmek üzere, bye.